Evet arkadaşlar. Sadece şöyle bir şey tanımlıyorum. Bakın, çift toplam sembol içerisinde. F K artı n indisli bir tane fonksiyonumuz olsun. Çarpı x eksi x başka bir değişken, u başka bir şey, başka bir değişken. Üzeri k, u üzeri n şeklinde olsun. Şimdi birinci toplam sembolü n eşittir sıfır, diğeri k eşittir n olduğu zaman şu F K olacaktır. Burası da x eksi u k üzeri n, u üzeri n olacaktır. Bunu nasıl yazdım? K'yı n kadar arttırdığımda burada artı n arttırdığımda buradan eksi k gördüğüm yere ne olacak? K eksi n yazacağım. K eksi n yazacağım. K gördüğüm yere. Evet. O zaman burada şu F K buraya gelsin. Şu ifade şöyle olsun. Toplam sembolünü buraya aldım. X eksi U, K, K'yı şuraya aldım. K'lar aynı yerde. U'lar aynı yerde. Şöyle olacaktır. Evet. Eşittir sıfır. Bunları ayırdım. Buradan şunu aldığım zaman şu ifade nedir? bir bölü bir eksi U bölü x eksi U'dur arkadaşlar. Şöyle. Ve K eşittir sıfır duruma gelir. Şimdi şu ifadeyle başlangıçtaki şu ifadeyi tekrar yazıyorum. Şu ifade o zaman ne eşit olacak? Arkadaşlar? Buradaki ifadeye eşit olacak. Şu koşul var. O zaman şöyle yazıyorum arkadaşlar. Toplam sembollerini bakın kaldır, kaldırdım. Şuradan K eşittir sıfırdan başlamış. Burada da K eşittir sıfır. O zaman sadece n eşittir sıfırdan başlayanlar şöyle gözüküyor şurada. Ve şu ifade şöyle olacak. İçerideki ifade şöyle olacak. Burada n eşittir k'ya ötelediğim zaman bu sefer n eksi k yazacağım. N yerine n eksi k yazacağım. N yerine n eksi k yazdım. Bu k aynen kaldı. Buradan f k artı n x eksi u k artı n olur. Şimdi şurada başka bir indis tanımlıyorum. K, K da sıfır, bir, iki, üç şeklinde devam eder.
N sayıları da bir, iki, üç şeklinde devam eder. Doğal sayılar. K artı N arkadaşlar. Bakın K artı N M indisi tanımlıyorum. M de sıfır, bir, iki, üç şeklinde olsun. O zaman ifademiz şu hale gelecektir. Şimdi şuraya şuna tamamıyla G X U diyorum arkadaşlar. G X U fonksiyonu ne eşittir? Evet. Şurada bakın F M indisiyle bir tane fonksiyonumuz var. Bunun x'e bağlı bir fonksiyon. Şimdi bunu şöyle yazabilirsiniz. Çarpı burada arkadaşlar. Bu şöyle çarpı olacak. Ben kısa olsun diye böyle yazdım. Çarpı. Bakın bunlar birbirinden bağlı. X eksi u bölü x eksi iki u çarpı fm şu fonksiyon m indisi bu sefer x eksi u üzeri m çarpı oluyor. Şimdi fx fonksiyonunu x eksi u'nun artan kuvvetlerine göre gösterelim. Yani şu fm fonksiyonu açıyorum. C sıfır artı. Yanında şu çarp, çarpan var. Çarpı şu. C sıfır artı C bir x eksi u artı C iki x eksi u'nun karesi artı bu şekilde yazabilir miyim? Yazabilirim. Evet. Fonksiyonu bu şekilde yazabilirim. Yanında ne var arkadaşlar? X eksi u m var. Şimdi şundan çarptığım zaman x eksi u ile g x u, g x virgül u'yu çarpıyorum. Ve şu çıkıyor arkadaşlar. Bu ne eşittir? Bu sefer x eksi u ile çarptım. Bu tarafı. M artı birden başlatıyorum artık. Şuna eşit oluyor arkadaşlar. Ve buradan şu eşitlik karşımıza çıkıyor. Şimdi her iki tarafın türevini alırsak burada birinci ifadenin türevini alırsanız şu ifadenin şu çıkacaktır arkadaşlar. Yani türevi şu. Diğer ifadenin türevi ise şöyledir. Şimdi x yaklaşık eşittir iki u olduğunda şimdi x yani bu normalde iki u olmaz değil mi? Neden? Çünkü bakın şurada x iki u olduğunda ne olur? Ama olur. Evet. Bir dakika. iki u, u bir olur. Bu sınır değerimizdir burada. Yani bire çok yaklaşıyor şu buradaki ifade. Şu önemli arkadaşlar. Buraya soru işareti koyayım bakalım.
Bir şey. X yaklaşık eşittir iki U durumlarında, noktalarında yani o zaman şuradaki ifade ne olacaktır? İfade. Şurası zaten sıfırlanacak arkadaşlar. Bakın. Bunu ihmal ediyorum artık. X çok yakın iki U civarında. Yakın olduğu için şunu ihmal ettim. O zaman elimde ne kaldı? Şu kaldı sadece şuradaki. Bunu nasıl yazıyorum? Şöyle yazabilirim. X yerine iki U yazdım. Fn fonksiyonu çarpı şurası U üzeri K oldu. U, U üzeri n eksi K topladığım zaman şu fonksiyonumu elde ettim. Bu sefer sağ tarafta ne olacak? Bu sefer U'ya bağlı olanlar kalacak. Şu nedir arkadaşlar? Bu işte bunun integrali olacak daha sonra. İntegral olduğunda buradan bir f u fonksiyonu elde edilecek. Fx fonksiyonu vardı. F u'ya bağlı bu sefer olacak. Bakın burada belirtmişim şu. F u C sıfır artı C bir U üzeri bir artı nokta nokta şeklinde devam ederse dedim. Şimdi bu eşittir x eksi b noktasında Taylor serisine açılırsa o zaman bunu doğrudan şu şekilde yazabiliriz değil mi arkadaşlar? Şu ifadeyi doğrudan şu şekilde yazabilirim. Evet. Ve bunun integralini aldığımda integralini aldığımda bakın ifade ortaya çıkıyor. Şurada bir ifade var. Evet. Bu ifade f fonksiyonu ile ilgili bir şey. Yani bu x, x eksi b gibi gösterdim. Şimdi x eşittir iki noktaları mi ya? Q B eşittir U gibi. Yani bu civarında dolaşıyorum yani. Her iki tarafın integral alınırsa buradan böyle bir genelleme ortaya çıkacaktır. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Bakın arkadaşlar. Burada şöyle bir fonksiyonumuz var. Burada şöyle bir şeye karşılık geliyor. B eşittir sıfır, bir, iki, üç şeklinde devam ediyor. N eşittir K, K artı bir, K artı iki şeklinde devam ediyor burada. Şimdi örnek verelim.
Örnek verecek olursak mesela f, fx eşittir ex olsun. Şimdi şunu bulacağım, değil mi? X. Diyor ki x eksi iki artan kuvvetlerine göre x eksi iki. O zaman x eşittir iki noktasında fonksiyonun birinci, ikinci türevleri yerleştirilirse şurada ifadede ve G M, evet. Yani G M şu. Şuradan şöyle yapabiliriz. G M şu. Şunu bulacağım. G M şu. Burada şu ifadeyi bulurum arkadaşlar. M eşittir sıfırsa, e, şimdi M eşittir sıfırsa buradan G sıfır bulabiliyorum. Sonra G sıfır böyle bunu kapalı halde yazdım. Buradan bu şekilde yazabiliyorum. Sonra G biri buluyorum. Sonra diğerleri de zaten ardından bulabilirim. G sıfır, G bir, G iki bunlar bir kurala göre devam ediyor. O kural ise şöyle görmeniz gerekiyor. G M buldum. G M'i bu şekilde buldum. O zaman yani bizim G M fonksiyonumuzun integrali integrali ne eşit? Fx çarpı x eksi b'nin m üzeri şu önemli arkadaşlar. Yani bunu nasıl, nasıl buluyorum? Şuradan. Bakın G M. Bunun integrali bölü şu ifade şuradaki fx fonksiyonunu veriyor arkadaşlar. Bu fx fonksiyonu. Evet. Şuna göre o zaman fx eşittir ex olduğunda x olduğunda buradan ex çarpı b hangi nokta civarındaydı? iki. Eşittir iki. O zaman x eksi iki m artı iki oluyor. M artı bir oluyor. Burada pardon. X eksi iki m artı bir. Sonra şu integral bizi de doğrudan verebiliyoruz. Bu integrali. Bakın yani farklı yoldan bulduk. Bunu isterseniz pro, bilgisayar programlarından kontrol edebilirsiniz. Evet, m eşittir sıfır bir iki şeklinde devam eder. Şimdi m eşittir sıfır durumunda burada m eşittir sıfır durumuna bakalım.
Bir ifade karşımıza çıkacaktır. Bunu bir ve iki, birden iki aralığında integralini alırsak karşımıza e sayısı çıkar. Hakikaten de e sayısı bu. İntegral bir ile iki e sayısı bu. Şimdi bunun grafiğini çizerseniz bakın bir ve iki. bir, iki şurası iki. Fonksiyon ne arkadaşlar? Şöyle bir fonksiyon var burada. Evet, bu fonksiyon şu e üzeri x çarpı x eksi bir. E üzeri x, x eksi bir. Bakın buraya yazmışım şurada. Burada yazmışım. Şu taralı alan bize e sayısını gösteriyor arkadaşlar. Yani iki virgül yetmiş bir seksen üç şeklinde devam eder. Buradaki alan görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ifade doğru. Yani o zaman nasıl bir formül elde ettik? Şöyle bir genel bir formülümüz var. Böyle matematikte daha bilinmeyen birçok şey olabilir. Belki de bu biliniyor. Yani bilinen şeyleri biz başka yoldan buluyoruz. Ama sizler de değişik formüller üretebilirsiniz. Ve örnekler çözebilirsiniz. Formüller üzerinde. Şimdi bunu bulduk. Burada şöyleydi arkadaşlar. Bunu daha genel halde yazarsanız m artı bir eşittir l yazarsanız şu ifadeye gidersiniz. Mesela b eşittir sıfır için sıfır civarındaysa şöyle bir integralimiz var. E üzeri x çarpı x üzeri l eksi bir x artı l dx eşittir e üzeri x çarpı x üzeri l. L ancak burada bir ve ikiden başlıyor. bir, iki, üç şeklinde devam eder. sıfır değil yani. Çünkü m artı bir, m sıfır olduğu için L birden başlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi diğer bir örneğimiz f eşittir. Yani f fonksiyonumuz x olsun. X eksi bir artan kuvvetlerine integral elde ediniz. Ne yapıyorum arkadaşlar? G M'i bulmaya çalışıyorum. Bakın şurada. Şunu bulacağım. Bunu bulacağım. Sonra integralini alacağım. Fx'de şunun çarpımı olacak. Burada. Hemen yapalım. F, F bir nedir?
X yerine direkt bir yazıyorum. O zaman f bir ne eşittir? bire eşittir. Fx'in türevi nedir? Fx'in türevi birdir. F birdeki türev yine birdir. Evet. Diğer türevlerden gelen katkı ne olacak? sıfır olacak. Bunu zaten görebilirsiniz. Buradan neyi buluyorum? Gx fonksiyonunu buluyorum. Gx fonksiyonunu buldum. O zaman integral içerisinde direkt yazıyorum buraya. Ve ne ile çarpıyorum? Fx ile x eksi bir, bakın arkadaşlar, x eksi bir artan kuvvetleri ya. Burada x eksi bir m artı bir ile çarpıyorum şurada. Bunu düzenliyorum. Düzenlersem şu ifadeye ulaştım. Evet. İfadeye ulaştım. ulaştım. Burada baktığınız zaman ilk etapta zor gibi bu integrali çözmek. Ama hemen o formülü kullanarak şu kadar bir alanda bu integrale ulaştık. Bu integralin doğruluğunu siz tespit edersiniz. Bilgisayar programlarında elbette ki vardır. Şimdi örnek buradan bunu doğrudan yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın doğrudan böyle bir şey yazıyorsunuz. O zaman kosinüs hiperbol pi integraldir arkadaşlar. Böyle integral olarak gösterebilirsiniz. Bunu grafiğini çizmişim. İşte eksi pi'den artı pi'ye, eksi pi'den artı pi'ye fonksiyonu yazıyorsunuz içeriye. Taralı alan nedir arkadaşlar? Bu taralı alan bize şunu veriyor. on bir virgül yani kosinüs hiperbol pi veriyor arkadaşlar. Şimdi örnek f fonksiyonu fx fx eşittir bir olsun. X eşittir k olsun bu sefer. K artan kuvvetlerinde. O zaman G M nedir? Şudur arkadaşlar. Burada şu bağıntıyı hemen kullanıyorum. Doğrudan ne çıkacaktır? Şu çıkacaktır değil mi? Arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz. Yani bu integralin bu olduğunu şuradan yola çıkarak bulduk. Şu iki ifadeden. Bunları biraz önce genel olarak söylemiştim. E üzeri S eşittir bir bölü S F sıfırdan S E üzeri U, U, U artı bir şeklinde duruyor. Bunu X de yazabilirsiniz. Buraya X yazalım mesela. X, bu X olsun.
Buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi yine integral üzerinden devam edersek mesela şöyle bir şey olsun. F fonksiyonun türevi artı px f eşittir qx olsun. Bunun türevinin integrali nedir? Kendisidir. Qx artı c olacak. Yani şuna eşit olacak. O zaman qx eşittir eksi c <coughs> seçelim. Sabit olsun diyoruz. Qx. Sabit olursa o zaman denkleme ulaşırsınız. Bununla beraber bu denkleme ulaşırsınız. İki tane şey karşınıza çıkar. Şimdi şu iki denklemi nasıl kullanacağız? Mesela px eşittir x olsun. Ya da x. Diferansiyel denklem. A eşittir bir olsun. A eşittir bir belirsin. O zaman f fonksiyonu direkt birinci şeyden ne çıkar? Pardon. Şu ikinci denklemden ne çıkar? İşte birinci derece denklemin çözümü nasıl çözüldüğünü bu burada direkt olarak yazıyorum. Şu çıkar arkadaşlar. Bakın burada bir şey var. Şöyle e üzeri x kare bölü iki. Bunu nasıl çözeceğiz bu integrali? Evet. Şimdi diğer diferansiyel denklemimiz bu. Şimdi iki diferansiyel denklem var ya. Bir tanesi şu. Bir tanesi şu. Bu iki diferansiyel denklemi çözeceğiz. Bir tanesini çözdük. Şu çıktı. Evet. Diğerinden de bunu bulacağız. Bunu bulacağız. Burada f yerine yazacağız. Ve şu integrali bulmaya çalışacağız. Bunu çözebilmek için kuvvet serisi yöntemine başlıyorum. Yazdığım zaman buradan tekrarlama bağıntısını elde ediyorum. C sıfır, C sıfır, bakın C bire ve C sıfıra bağlı. O zaman f fonksiyonu direkt olarak böyle çıkar. Bunu burada yerine yazıyorum. Artık bu integrali bu tarafa aldım. Ve şöyle yazabilirim. Şimdi C sıfır ve C bir bir çıkar arkadaşlar. C sıfır sıfır çıkar, C bir bir çıkar.
Bunu bulabilirsiniz. F fonksiyonunu taratarak, taratarak dediğim yani şurada uygulayarak pardon, denklemlerde uygulayacaksınız. Denklemlerde uygulayacaksınız. Muhtemelen şu ikinci denklemde, evet. İkinci denklemde uygulayacaksınız. Bir tanesi sıfır çıkacak. C sıfır sıfır çıkacak. C bir bir çıkacak. O zaman f fonksiyonu şudur arkadaşlar. Güzel bir fonksiyon çıktı. Seri arkadaşlar. Bu seriyi düzenleyeceksiniz sonra. Bu seri düzenlenirse f fonksiyonu artık nedir? F fonksiyonu şuradan, yani integral f fonksiyonu budur. İntegral ise şuradan C sıfır sıfır ya, şu ifadeyi ne yapıyorsunuz? Kapalı halde yazabilirsiniz. Kapalı halde yazılma şekli de şöyledir arkadaşlar. İntegral e üzeri x kare bölü iki dx eşittir e üzeri x kare bölü iki toplam sembolü içerisinde şu ifadeyi bulabilirsiniz. Evet. Bunu biz daha önce, bundan önceki videoda bulmuştuk. Mesela şurada ek, ek, bu sefer eksi, orada eksi dört vardı. Eksi, pardon, eksi a vardı. Şurada dörtlü bir ifade vardı. A yerine bir bölü iki yazın. Bakın. Şu sağdaki seri çıkar. Ve birisi eksili, birisi artılı. Mesela şu eksi olduğu zaman burası değişecek. Evet arkadaşlar. Böyle işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Bir şeyler üretebilirsiniz. Bazı şeyler ispatlayabilirsiniz. Bazı formüller bulabilirsiniz. Matematikte daha çok bulunmayan, bilinmeyen şey olduğunu düşünüyorum. Evet.